Merhaba değerli arkadaşlar. Dünyamızın ve ülkemizin geçtiği bu sürecin en kısa sürede bitmesi ve tekrar sizlerle sınıf ortamında ders yapıp, yap, beraber yapmamız temennisiyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bugünkü anlatacağımız konu manyetizma. Manyetizmanın beş alt başlığı var ve e, geçmiş yıllara baktığımızda A Y T sınavlarında iki ve üç soru ortalama sürekli gelmektedir. <clears throat> Manyetik alan, manyetik kuvvet, manyetik indüksiyon, alternatif akım ve trafolar. Değerli arkadaşlar, manyetik alan, manyetik alanda düz telin manyetik alanı, halkanın manyetik alanı ve makaranın manyetik alanı olmak üzere üç kazanımımız olacak. Düz telin manyetik alanına geçmeden önce onuncu sınıf kazanımımızı şöyle bir tekrar edelim. onuncu sınıfta manyetik alan ve elektriksel alanın ne olduğunu gördük. Bazı durumlarda elektriksel alan ve manyetik alanın farkları veya benzerliklerini de sorgulayabiliyorlar. Masanın üzerine koyduğumuz bir mıknatısın N ve S kutbu vardır. Bu mıknatısın etkisini çevresi, etkisini gösterdiği çevreye, bölgeye de o mıknatısın manyetik alanı denir. Manyetik alanını arkadaşlar vektörel büyüklük olarak kabul etmişler ve bir yön tayininde bulunmuşlar. Manyetik alanın yönü mıknatısımızın N'sinden çıkmış S'sine doğrudur. Ama dikkat edelim, N'den başlayıp S'de bitmiyor arkadaşlar. Sürekli bir halkadır. Mıknatısın içerisinde de devamlı bir halka olarak devam eder. Yani N'den başladı, S'ye geldi, içeride de devam ediyor. Kapalı bir halkadır. N'den çıktı, S'de bitmedi, devam etti. İşte bu mıknatısın tesirini gösterdiği demir, nikel, çelik, kobalt gibi maddeleri çektiği bölgeye bu mıknatısın manyetik alanı denir. Elektriksel alan neydi? Bir de onu hatırlayalım. Yüklü bir cismin çevresinde oluşturduğu tesir bölgesine de o yüklü cismin elektriksel alanı denir. Artı Q yükünden elektriksel alan artıdan çıkacak yönde gösterilir. Biz bu bilgileri onuncu sınıfta görmüş idik. Eksi yükünde çevresinde oluşturduğu elektriksel alan bu yüke doğrudur.
İki tane yükü bir araya tesirleri etkisini gösterecek şekilde yaklaştırdığımızda elektriksel alan artıdan başlar, ekside son bulur. Manyetik alan N'den başlayıp S'de son bulmaz, devam eder. Elektriksel alan artıdan başlar, ekside son bulur. Bu çizgiler bu şekilde modellenmiştir ve birbirini kesmezler. Uzay parçasında da böyle gösterilir. Değerli arkadaşlar, evimizde de bu deneyi gözlemleyebiliriz. Masamızın üzerine koyduğumuz bir mıknatısa bir pusulayı yaklaştırdığımızda pusulanın yön değiştirdiğini, saptığını gözlemleriz. Bu ne demek? Pusulamızın iğnesi mıknatıstan yapılmıştır. Mıknatıs mıknatıstan etkilenir. Pusula mıknatısın tesiri alanına girdiğinde yön değiştirir. Aynı pusulayı yine evimizde küçük bir akım geçirdiğimiz bir iletken telin yakınına koyduğumuzda yine yön değiştirdiğini gözlemleriz. Demek ki iletken telin de çevresinde bir tesir alanı var, bir manyetik alanı var. Şimdi mıknatısın manyetik alanını biraz önce göstermiştik. N'den çıkıp S'ye doğruydu, kapalı halkalar şeklindeydi. Telin manyetik alanı nasıldır? Yönünü nasıl te- tespit ederiz ve şiddeti nelere bağlıdır? Bunları gözlemleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, üzerinden akım geçen düz bir telin manyetik alanının yönü sağ el kuralına göre şöyle bulunur. Bu konuda ya Rahman hocamdan yardım isteyelim. Şimdi Rahman hocam teli gösteriyor. Tahtada da aynı tel var ve yukarıya doğru akım geçtiğini varsayıyoruz. Sağ elimizi telin akım geçen yönünde baş parmağımızı tuttuğumuzda döndürdüğümüz dört parmağın dolanma, dönme yönü onun çevresinde oluşan manyetik alanı gösterir. Yani şu telin çevresinde şöyle küçük halkacıklar şeklinde dolanan bir manyetik alan var. Rahman hocam, bir de şöyle paralel tutalım yere. Mesela şimdi şu şekilde olsun telimiz. Böyle geçiyor olsun. Sağ elimi baş parmağını akım yönünde koyuyorum. Dört parmağımı dolandırdığımda dolanma yönüne doğru, dolanma yönünde bu telin çevresinde halkacıklar şeklinde tesir alanı, manyetik alanı var. Yönü böyle bulunur arkadaşlar. Teşekkür ederim Rahman Hocam.
Değerli arkadaşlar, şu sembol sayfa düzleminden, tahta düzleminden içeriye doğru demek. Şu sembol nokta bize doğru, dışarıya doğru. Bu yönleri zaten biliyoruz. Sağa doğru, sola doğru, yukarıya, aşağıya doğru. Gelelim bu telin gösterimine. Şimdi yaptığımız deneyde bu teli tahta düzleminde sağ el kuralına göre çevresinde oluşturduğu manyetik alanı şöyle bulurum. Sağ elimin baş parmağını akım yönünde gösterdim. Dolandırdım bak. Dört parmağım böyle giriyor. Sonra telin arka kısmından geçecek, bana doğru devam edecek. Yani bu bölgede bunun manyetik alanı içe doğru giriyor. Döndü, bu bölgeden de yani telin sol tarafından da bize doğru geliyor. Böyle bir manyetik alan vardır. Deminki çizdiğimiz tele uygulayalım. Bunun manyetik alanı nasıldır? Bak yine sağ elimin baş parmağı akım yönünü gösteriyor. Dört parmağımı dolanıyorum. Bu kısımdan, alt kısımdan içe doğru geçiyor dört parmağım, içeriye doğru. Üst kısmından da bize doğru geçiyor, bize doğru. Böyle bir manyetik alanı vardır arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, telin manyetik alanının yönünü tespit ettik. Şu şekiller üzerinde bir daha tekrar edip matematiksel bağıntıları nelere bağlıdır, nelerle nasıl orantılıdır bunları görmeye çalışalım. İşte sayfa düzleminde, tahta düzleminde bir telimiz var. Bu telin çevresinde oluştuğu manyetik alan, sağ elimizi kullandık, halkalar şeklinde uzaklaştıkça azalacak. Ve bu manyetik alan arkadaşlar şu halka üzerinde hep teğet şeklinde, yarıçap uzaklığına dik olacak şekilde gösterilir. Mesela telimiz bu şekilde. Yani içeriye doğru telimizden bir akım geçiyor olsun. Bu telin çevresindeki manyetik alanı gösterelim. Baş parmağımız akım yönünü gösterdi. Dört parmağımız dolandı. Bu dolanım yönünde manyetik alan oluşur. Manyetik alan yine gösterirken hep bu uzaklığa dik ve şu çember yörüngesi üzerinde teğet şeklinde gösterilir. Matematiksel bağıntılarına gelirsek arkadaşlar, bu şekil üzerinde bu telin D kadar uzakta O noktasında oluşturduğu manyetik alan sağ elimize göre burada içeriye doğru. Bu manyetik alanın matematiksel değeri şu şekildedir arkadaşlar. B tel eşittir iki tane K I bölü D.
Görüldüğü gibi manyetik alanın şiddeti telden geçen akım şiddeti ile doğru orantılı, mesafe ile de ters orantılı. Bu ne demek? Bir mıknatısın etkisi mıknatıstan uzaklaştıkça azalır. Bir telin manyetik etkisi de telden uzaklaştıkça azalır. K burada arkadaşlar, K on üzeri eksi yedi Tesla metre bölü amper e, birimiyle manyetik alan birimidir. Manyetik alan sabitidir. Genelde problemlerde bu sabit sayıyla ilgili sorular sormazlar, yorum soruları sorarlar. Burada yine I amperdir. B'nin birimi de arkadaşlar Tesla'dır. Daha önce, sonraki konularımızda yine gelecek Tesla bizim karşımıza Weber bölü metrekare olarak da çıkacak. Değerli arkadaşlar, şimdi gördüğümüz manyetik telin manyetik alanı ile ilgili birkaç örnekle bu konunun pekişmesini sağlayalım. İki tane telimiz var. Tahta düzleminden içe doğru teller. K telinden içeriye doğru akım gidiyor. Şiddeti iki amper. L telin, telinden bize doğru akım geliyor bir amper. Telleri şöyle düşünebiliriz. Bu tellerin arkadaşlar O noktasında oluşturdukları manyetik alanın değeri kaç Tesla'dır diye sordular. Şimdi bu soruyu birlikte cevabını bulmaya çalışalım. K telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönüne bakalım. K teli içe doğruydu akımı. Gösterdik. Dört parmağımızı döndürdük. Bakın dönerek büyütüyorum halkayı, çer, e, çemberi. O noktasından K'nın oluşturduğu manyetik alan aşağıya doğru geçiyor. Gelelim L telinin manyetik alanı. L telinin akımı bize doğruydu. Dört parmağımı döndürüyorum ve döndürerek büyütüyorum çemberi. O noktasından bu L telinin de manyetik alanı aşağıya doğru geçiyor. O zaman L telinin manyetik alanını K telinin manyetik alanını bulup toplayacağım. Şayet bu da içe doğru olsaydı arkadaşlar, O zaman yönüm bu şekilde olacaktı. L telinin manyetik alanı yukarı doğru olacaktı. K ve L'yi değerlerini bulup bu sefer de çıkaracaktım. Şimdi burada toplayacağız. Hep birlikte yapalım. B K formülüm iki K I bölü D idi. iki. K'nın değerini ezberlemeyin arkadaşlar. Sorularda, sayısal sorularda size illa verirler. on üzeri eksi yedi, akım iki, on santim. Biz sayısal sorularda, sayısal problemlerde mesafeleri metre olarak kullanmak zorundayız. Metreye çevireceğiz. on santimde sıfır virgül bir metre eder. Buradan bunu çarpıp işlemi yaptığımızda arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi bir yukarıya artı bir geçer. on üzeri eksi altı Tesla çıkar. Aynı şekilde L telinin sayısal değerini bulalım. iki K I K idi bu. Bu da I L bölü D. iki on üzeri eksi yedi, şiddeti bir, uzaklığı sıfır virgül iki metre. ikiyi sıfır virgül ikiye böldük on. bir çarpı on üzeri eksi altı Tesla. Aynı yönlü olduğu için topladık. B O beş çarpı on üzeri altı, on üzeri eksi altı Tesla çıktı. Değerli arkadaşlar, düz telin manyetik alanı ile ilgili bir başka örneğimiz de şöyle olsun. Yine I akımı geçen bir telimiz var. Bu telin D kadar uzağında O noktası, iki I bize doğru geçen bir akım, bir telimiz var. D kadar uzağında da bu. Bu iki telin O noktasında oluşturdukları manyetik alanın şiddeti kaç K I bölü D'dir? Sorumuz bu. İ telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönünü hep beraber tespit edelim. Akım içe doğru, dört parmağımı döndürüyorum ve döndürerek halkaları büyütürsem O noktasından dikkat edin teğet olarak aşağı doğru geçiyor. O zaman böyle bir O noktasında B var. Bu B'nin değerini bulayım ben. Sayısal değeri iki K I bölü D'dir. Yön aşağıya doğru. Bununkini yapalım arkadaşlar. Akım bize doğru, dört parmağımızı döndürdüğümüzde, doladığımızda ve bu dönme eksenini büyüttüğümüzde bakın dikkat ederseniz O noktasından nasıl geçiyoruz? Sol tarafa doğru geçiyoruz. Sol tarafa doğru. Buna da B üstü desem ben.
Sayısal değeri de bunun arkadaşlar iki K I bölü iki I bölü D. Değerli arkadaşlar, buna ben iki birim gibi bir değer söylersem buna da dört birimmiş gibi bir değer veririm. Dikkat edelim, bu iki ile dört vektörel toplanır. Aşağı doğru bir yön var, sola doğru bir yön var. Bu iki vektör arasındaki açı da doksan derece. Matematikte biz biliyoruz ki Pisagor teoreminden bu dört ile ikinin toplamı dördün B O diyelim. dördün karesi artı ikinin karesinin karekökü on altı, yirmi kök yirmi iki kök beş K I bölü D'dir. Değerli arkadaşlar, manyetik, telin manyetik alanı ile ilgili son bir örnek daha yapalım. İki tane yine akım geçen telimiz var. Eşkenar üçgen pozisyonunda bu iki telin O noktasında oluşturdukları manyetik alanın şiddeti kaç K I bölü D'dir diye bir sorumuz olsun. Önce akım şiddetleri eşit olduğu için bana göre sol taraftaki telden başlayalım. <clears throat> Bu telin akımı bize doğru arkadaşlar. Dört parmağımızı doladığımızda ve bu dolanma yönünü de büyüterek O noktasına doğru çektiğimizde dikkat edin, O noktasından teğet olacak şekilde şu yönde geçer. Buna da B diyelim. Yarıçap vektörüne dikti. Gelelim bu telin manyetik alanına. Telin akımı içeriye doğru, dört parmağımı bu şekilde doluyorum. Telin çevresinde bu şekilde halkacıklar oluşuyor. Halkayı büyüterek çizdiğimde bu uzaklığa dik olacak şekilde B böyle geçiyor. Neden ikisine de B dedim? Akımlar eşit, mesafeler eşit. Bunun manyetik alanına B dersem bunun manyetik alanına da B derim. Bu iki B'nin toplamı kaç B yapacak? Şimdi B'lerin de değerleri arkadaşlar iki K I bölü D. Burada da iki K I bölü D değeridir. Bu ikisini toplayalım. Aradaki açıyı bulmaya çalışalım. altmış, doksan, yüz elli etti. doksan daha iki yüz kırk. Buraya ne kalır arkadaşlar? yüz yirmi derece kalır. Yani şöyle olur arkadaşlar. İki tane eşit vektör var. Aradaki açı yüz yirmi derece. E biz bu iki vektörün toplanmasını biliyorduk. on birinci sınıfta özel durumlarda veya kosinüs teoreminden de bulunur arkadaşlar. Burada B O'nun değeri bu değerlerden birine eşittir. Yani bir tane iki de buradan gelecek. iki K I bölü D'dir. Kaç K I bölü D eder? iki K I bölü D. Cevaplarımızda ikiyi işaretleyeceğiz.